Allahümme inni e'udhu bike minel hedmi ve e'udhu bike minet teraddi ve e'udhu bike minel garagi vel haragi vel heremi ve e'udhu bike en yetehabbatani nişşeytanu indel mevti ve e'udhu bike en emute fi sebilike müdbiren ve e'udhu bike en emute ledigan. Allah'ım, bina yıkıntısından, uçuruma düşmekten sana sığınırım. Allah'ım, boğulmaktan, yangından ve aşırı yaşlılıktan sana sığınırım. Ölüm sırasında şeytanın beni çarpmasından sana sığınırım. Senin yolundan ayrılarak ölmekten sana sığınırım. Zehirlenip ölmekten sana sığınırım. Rabbim tüm bu musibetlerden muhafaza eylesin. Bu dünyadan ayrılırken iman selametiyle ayrılmayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.